Selamun aleyküm sevgili dostlarım. Koyunların videosunu çekmek istedim sizlere. <laughs> Onları göstermek istedim. Hadi bacanak hep beraber bakalım, ben buraya atlayabilir miyim bir yerden?
Geçme o tarafa, geçme.
Geçeyim geçeyim.
Geçme o tarafa lan.
Bunu izleyicilerime göstermek zorundayım bacanak.
O zaman köşeye, köşeden bir yere. Oraya geçme, telin üzerinden geçme, geçme.
Şuradan atlarız atlarız. He?
Geçme adamın telin üzerine, canı yakarsın. Takılırsın.
Geçtik bacanak. Geçtik. Allah.
Aha.
Ah. Evet. Meyve bakayım hadi. Gel. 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 Gel kuzum. Gel. Ana. Gel. Aha. Gel. Minicik kuzucuk. Seni gösterelim biz, boş ver beni. Evet. Evet, izleyicilerimize anlat bakalım, ne demek istiyorsun izleyicilerimize? Hadi söyle.
<laughs> Onun küpesi de var ama.
Bakayım. Allah'ım ne kadar şirin ya. Hiç korkmuyor lan bu benden ya.
Maşallah, bilmiyorum ne, çok şey yanaşıyor.
Maşallah ya. Anlat bakalım derdin ne? Bizi çağırdın, meyledin, he söyle. Heh, ne diyorsun? Kulağıma söyle, tamam hadi kulağıma söyle hadi. Abi bir şey yiyor bu, çıtır çıtır ediyor ağzı ya.
Ne yiyor?
Bilmiyorum ki. Sen hayırdır, sen de gel. Yabancılık çekme, gel. Gel.
Onun dalları da var bak.
He, onda dal da var doğru. Bunda dal yok herhalde. Allah'ım ne kadar şirin lan bu.
Erkek.
<laughs> Bayıldım ben buna ya. Ano. Heh. Yüzüme falan sürdüm ya. Yüzünü normalde hiçbir hayvanın yüzünü yüzüme sürmem. <laughs> Sana bayıldım ben ya. Tatlı. Evet sevgili dostlar, bugün e, neydi bacanak köyün adı?
Bartın Kozcağız beldesi.
Bartın Kozcağız beldesi, köyün adı neydi?
Şey, Karacaoğlu köyü.
Ha, Karacaoğlu köy. Ben unutuyorum bacanak. Yaşlandım artık.
Yok, sıkıntı yok, no problem.
Ha.
Ben sana her türlü yardımcı olurum.
Evet, burada e, böyle gezerken dolaşırken kuzuların sesi oldu meyleme. Ondan sonra biz de indik bahçeye. Buraya şu ağların üstünden geçtim. Ee, buraya geçtik size göstermek için bunların şirinliğini, tatlılığını. Ne kadar güzel ya. Anlat bakalım derdin hadi. Hadi git bakalım artık. Hadi üstünden in. Hadi git. Gidemiyor musun? Dur. Hadi.
Annesi, annesi mi yok acaba?
Hadi git. Hadi. M. Gel. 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 <laughs> Sen ne tatlısın Allah'ım. Vallahi çok süper ya. Allahu Ekber ya Rabbi ya. Maşallah ya.
Hadi. Şunları da biraz çekelim. Annen nerede senin annen? Anneni göster bize. Gel. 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 Gel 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 gel. Evet. <laughs> Görüyor musun? Aa, bunlar korktu. Bacanak bunlar niye korktu?
Abi koyun ani hareketten korkar.
E, bu niye korkmuyor? Yavruları kaçıyor mesela.
Kaç dakika çekeceğiz?
He?
Kaç dakika çekeceğiz?
Biraz izlettirelim ya. İzleyicilerimiz görsünler. Böyle şirinlikleri görsünler. Ürkütmüyorum canım. Seviyoruz ya hayvanlarımızı. Hadi artık. Orada şey de var herhalde. Ha.
Arı kovanı.
Arı kovanı. Benden korkmayın, ben dostum. Sakin. He? Oraya mı atmışım? Sıkıntı olmaz ya. Ulan aslında şunun birini götürmek vardı ya. Ee, sahibinden izin alıp da neyse parası vereceksin götüreceksin. Bunu var ya ben evde beslerim evde. Bu ne? Bacanak bunda bal var mıdır ki?
Ben pek bilgim yok bal arı konusunda. Bal yoktur da arı vardır herhalde.
Öyle mi? Abi biz buna hiç bulaşmayalım. Arıyla marıyla şimdi işimiz olmaz. Bulaşmayalım ona biz. Bu da arı kovanı. Bunlar bana tip tip bakıyorlar. Herhalde kızıyorlar azıcık bana. Gel bakalım ne de. Gel. Küçüklerden bir tanesi bir taneniz ama en güzeli bu ya baksana.
Bak bir tane küçük beyaz var bak geliyor.
Bana mı geliyor? En güzeli bu ama siyahlı beyazlı ya. He?
O da güzel.
Ya benim kucağımdaki. Gel.
Koş to toslamasın.
Toslasın, canları sağ olsun onların ya. Sıkıntı yok. Her halükarda darbeye razıyız. Yani bana atılan darbeye. Hadi git. Hadi in. Hadi. Hadi git. Hadi git. Hadi. Hadi git git git. Git git. Hadi. Bay bay yap. Ne? Ne oldu la? Bunun annesi mi yok yoksa ya? Allah bu mesela öbür sürüler bunlar ayrılmıyor. Bak şunlar ayrılmıyor. Bu ayrılıyor.
Onlar da ayrı, onlar ayrı, ayrı, onlar da ayrı.
He? Ne?
Ayrı ayrı.
Ayrı mı? Ha şu bir tane şu bir tane gelsene bir ya. Allah aşkına ya. Sen bir gel. Korkma benden hadi gel. Gel gel. Korkma korkma sakin. Gel gel. Korkma lan işte.
Gel bırak tamam yeter hadi gel.
Biz gidiyoruz dostum. Hadi bakalım Allah'a emanet olun.
Karacaoğlu köyü. Biz gidiyoruz, hiç gelme boşuna arkamızdan. Tamam mı? Bacanak burası açılıyor mu?
Açılıyor açılıyor. Evet.
Gelme gelme.
Oradan geliyor bak.
Allah Allah, bu geliyor vallahi hakikaten ha.
Tamam, başımıza bela aldık herhalde.
Gelme gelme. Hayır. Geçme aradan falan sakın. Hele yola hiç girme. Hadi. Hadi. Şirin. Çok sevdim ben bunu ya. Aleykümselam. Bu arkadaşlar da şu aşağıda piknik yapıyorlardı şurada. Orada aşağıda. Giderken gördüydük arkadaşlar da. Sen gelme artık, hadi git git. Git hadi güzelim benim, hadi git. Bunlar çıkmak mı istiyor bacanak?
Dal, dallı olanlar erkek herhalde, eve gitmek istiyor demek.
He, dallı olanlar erkek, dalsız olanlar kız.
Olabilir. Benim pek bilgim yok.
Abi şu da çok tatlı ya. Şuna baksana ya.
Sırf beyazlı.
Oyuncak gibi lan bildiğin. Şu çok güzel ya. Hakikaten oyuncak ha. Of of, zıplayışa bak.
O erkek bak, o zıplayan.
Zıplayan mı erkek? Şu da şu da kız herhalde değil mi? Benim kucağıma aldım. Bence herhalde. Boynuz yok çünkü onda. Bu topallıyor mu lan bacanak?
Hayır hayır falan ya.
Hmm. Şu, şu tamamen oyuncak ya. Bildiğin var ya, peluş.
Değişik ırkları var mı?
Abi bu da çok sinirli bakıyor bize ya şu. Hadi gidelim.
Hadi gidelim. Sopalarını al.
Sen hadi git artık. Ailenin yanına git. Hadi sok şeye çıkma, yola çıkma sakın. Evet, şu da fındık ağacı. Ormandan kestim kendime. O fındık ağacı. Ondan sonra şu şu kiren. Bu kiren ağacı. Bunu kendime böyle bir sopa yapacağım. Şu fındık ağacını kendime sopa yapacağım. Şuradan şöyle keseceğim. Kendime sopa yapacağım. Şu da bunun neydi belirsiz ya. Bu ne lan?
Şevit.
Ne?
Şevit patlak.
Şevitmiş bu da.
Şevit şevit.
Ha, şevit ağacı. Bunları ormandan kestim kendime. Ah. Alalım.
Ormanın tarafı orman tarafı.
Nasıl? Ya onu bir, bir iki üç odunun bir <laughs> hesap olmaz ya, bir şey olmaz. Onu kendimize ne için aldık? Abi gidiyoruz biz. Meyleyip durma. Bu bizim arkamızdan meyliyor bacanak.
Gene geldi.
He?
Gene gel, bekleriz de.
Hadi görüşürüz. Allah Allah, nasıl ses çıkıyor ya? On numara ya. <laughs> Yoldan geçerken. He? Bağ evi mi? Ha, ev varmış. Adam on numara bir bağ evi yapmış. Bahçeye böyle sürmüşler hatta. Traktörle oraya ark açılmış bak. Şuralara. He?
Yavru daha hala bağırıyor bize.
Çıktılar geliyorlar lan.
Yemin et. Abi niye geliyor bu? Yapma, gelme bize, gelme. Bizim seninle bir alakamız yok. Arkamızdan geliyor. Hayır, sahibim biz değiliz, gelme. Sahibim biz değiliz ki. Boşuna geliyorum bizimle. Arkamızda koşuyor. Şu anda tam he? Abi daha hala geliyor bu ya. Abi ne yapacağız lan? Bir şey olur mu? Gelme bak, gelme. Vallahi gelme. Başımıza bela açtırma bizim. Sahibim sen. Gelme. Ne olur gelme. Git. Abi bak bizden... Hayır. Abi bu geldi gene. Aa. Gel. Gel.
Götür yere kadar götür.
Nereye? Götürelim. Gel hadi. Gidelim. Biz bayağı bak şu yerden geldik. Beraber geldi. Kuzucuk. Çok enteresan ya. Ben seni yerine kadar götüreceğim. Hadi seyircilerimize de ki meyle bakalım hadi bir, bir meyle seyircilerimize lütfen abone olun de. Ee, beğenmeyi unutmayın, abone olmayı unutmayın de. Hadi. Evet dostlar, ben bunu yerine bırakmaya gidiyorum. Allah'a emanet olun. Hepinizi tekrar tekrar seviyorum. Ee, bu arada abone olmayı lütfen unutmayın. Beğenmeyi de unutmayın. Aha bak <laughs> meyledi. Lütfen. <laughs> Bu yavrunun hatırına abone olmayı lütfen unutmayın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Seviliyorsunuz.